Evet sevgili izleyiciler, şimdi sırada Van'dan derlediğimiz görüntüleri bizde olmayan kısa başlıklarla haber turumuz var.
Van'ın Özalp ilçesinde İran sınırı yakınlarında parçalanmış ceset bulundu. Alınan bilgilere göre olay ilçenin İran sınırındaki Yukarı Turgutlu Mahallesi kırsalında meydana geldi. Bölgede hayvan otlatan çobanlar tarafından parçalanmış ceset bulunarak jandarma ekiplerine haber verildi. Bölgeye gelen ekipler inceleme yaparken cesedin bir düzensiz göçmene ait olduğu ve yaban hayvanları tarafından parçalandığı tahmin ediliyor. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Van İl Jandarma Komutanlığı ekipleri 1 Aralık'ta başlayan kış lastiği uygulaması kapsamında denetimlerini sürdürüyor. Van'daki Tarihi Hüsrev Paşa Camii'nde 2 yıl aradan sonra tekrar sabah namazı buluşmaları başladı. Van'da pandemi nedeniyle ara verilen sabah namazı buluşmaları bugün İlim Yayma Cemiyeti Van Şubesi'nin öncülüğünde tekrar başladı. Kılınan namazın ardından cemaat birlikte kahvaltı yaptı. Van'ın Bahçesaray Belediye Başkanı Meki Arvas ve AK Parti Bahçesaray İlçe Başkanı Cumali Sabırlı gece gündüz demeden hane ziyaretlerini sürdürüyor. Gittikleri her yerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın selamını götüren Arvas ve Sabırlı, vatandaşların sorun ve sıkıntılarıyla yakından ilgileniyor. Hastaları ve yaşlıları da ziyaret etmeyi ihmal etmeyen Arvas ve Sabırlı, Türkiye üzerinde oynanmak istenen oyunları da tek tek vatandaşa anlatarak birlik ve beraberlik vurgusu yapıyor. Van'ın Bahçesaray Kaymakamı Ömer Tuğrul Kundakçı tarafından temin edilen kaynak kitaplar öğrencilere dağıtılmak üzere öğretmenlere teslim edildi. Van'da polis ekiplerince yürütülen çalışmalar sonucunda gümrük kaçağı malzemeler ele geçirildi. Van'da polis ekiplerince yapılan çalışmalar sonucunda 57 kilodan fazla uyuşturucu madde ele geçirildi. Van'da polis ekiplerince hırsızlık yapan ve aranan şahıs ve şahısların yakalanmasına yönelik yürütülen çalışmalar sonucunda 28 kişi tutuklandı. Van'ın Başkale ilçesinde vatandaşın daha hijyenik ve standartlara uygun ekmek tüketmesi amacıyla fırınlarda denetim yapıldı. Van Büyükşehir Belediyesi'nin Dünya Engelliler Günü vesilesiyle etkinlikleri devam ediyor. Bu kapsamda Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı tarafından kurum içerisinde çalışan engelli personellere karanfil verildi. Genel Sekreter Yardımcısı Esin Erçetin, Sosyal Hizmetler Daire Başkanı Ekrem Tanış ve Engelli Şube Müdürü Sibel Çıtakgül tarafından verilen karanfillerle engelli personellerin günleri kutlandı.
Van Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı ekipleri ekmek fiyatları ile ilgili yapılan spekülasyon üzerine pide salonlarını denetledi. Kadim Aşiretler Federasyonu Başkanı Rasim Aslan, Türkiye'de son zamanlarda küresel çıkar gruplarının oluşturduğu olumsuz ekonomik bir hareketlilik olduğunu ifade ederek, millet ve devlet olarak yeni bir ekonomik seferberlik ve kurtuluş savaşı sonucunda hep birlikte Allah'ın inayetiyle kesin bir zafere ulaşacağız dedi.